Sorun şu: Gazze'de şehit olan çocukları mı acıyalım, Tarsus Yarenlik alanında anadan ürüyen dolaşanları mı acıyalım? Vallahi burası daha çok acınacak halde. Onlar cennete gidiyor. Ama buraya gelin oturun, Allah korusun. Oturulacak hali yok. Ninesi burnunu göstermezken tor- torunu göstermeyecek yer kalmadı. Hadi çocuklar, gençler biraz anladın, neyse bir eş bulacak, bir şey olacak. Ya ellisindeki şu teyzelere, ablalara, bacılara ne oluyor? Ya bunların kocasına ne oluyor Allah?
Tekbir! Tekbir! Tekbir!